İnternet sitesine normal ürün ekleme bölümünü anlatacağım bu bölümde de. Yönetim paneline basıyor, normal ürünlere tıklıyoruz. Ürün ekle diyoruz. Ürünün bu boşluk bölümüne görselini ekliyoruz. Örneğin hmm, ne olabilir? Hangi koleksiyon, hangi bir yerden? Grid kablo. Grid kablo görselini ekledik. Ürün adını seçiyoruz. Örnek veriyorum. Kablo. Ürün kodu on iki bin üç yüz. Fiyatı kırk dokuz doksan. Geliyoruz buradan hangi kategori seçeceksek, örnek veriyorum hafıza ürünleri. Varsa açıklaması şuraya, yani açıklama şu şekil oluyor. Varsa açıklamasını giriyoruz. Ardından ürünü kaydet diyoruz. Geliyoruz buradan bakıyoruz hafıza ürünlerine. Görselimiz gelmiş mi? Gelmiş. Kablo ürünü. Direkt müşteri sepete ekle diyerek ürüne sahip olabilir. Aynı zamanda normal ürünler kategorisinin nasıl oluşturulduğunu göstereyim bu videoda. Koleksiyonlara gene basıyoruz. Koleksiyon ekle diyoruz. Burada herhangi bir görsel seçmemize gerek yok. Örnek veriyorum, ne satılacak? Ee, kalem satılacak. Örnek veriyorum. U S B kalem. Herhangi bir şeye tıklamıyoruz buradan. Sadece tıklayacağımız tek yer kategori türü. Kategori türünü buradan normal ürün diyoruz. Ve kaydet dedikten sonra kategorimiz buraya gelmiş oluyor.